Olan domatesi de üretemiyoruz. Yani.
Yani siz GDO'lu ürünlerin bilime uygun şekilde yapılmasını istiyorsunuz, üretilmesini istiyorsunuz ve bunun zararlı olmadığını söylüyorsunuz.
Haram olduğunu düşünmüyorum ben. Faydalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Evet. Evet ve mesela şu anda bunun büyük kuruluşları var ve besin değeri yüksek pirinç üretiyorlar ve fakir ülkelere satıyorlar, bağımlı hale getiriyorlar ülkelere. Ama Türkiye'de zaten bu kadar büyük bir kuruluş yokken, bu çok ilerlememişken Türkiye'de buna yasak getiriliyor. Zaten Türkiye'nin önü kapatılıyor. Bu kadar yani.
Erman Hoca, siz ne diyorsunuz bu konuda? Yani yarar zarar konusunda siz katılmıyorsunuz zararlı olduğuna, değil mi?
Hangisinin?
GDO'ların.
Genetik yapılanlara
Hocam şimdi bunların
Yani şöyle, arkadaşımızın dediği bilimsel ölçüler içerisinde hormonlu ayrı. Biz diyor hormonlu üretime karşıyız. Ama şekli filan yamuk yumuk olabilir ama GDO olmasının sebebi, yani genetiğinin değiştirilmesinin sebebi besin değerinin artması. Sadece bunun üzerine çalışıp öğrenim görüyoruz ve onu yapacağız diyor. Buna niye karşı çıkılıyor?
iyi güzel de biz şu hale geldik ama Türkiye tarımda ileri bir ülkeydi. Türkiye tarımda şu anda geri bir ülke. Biz kendi tohumlarımızı kaybettik. Biz tohumda dışarıya bağımlı hale geldik. Ben ondan bahsediyorum.
İşte zarar.
Öyle midir bilmiyorum.
öyle öyle.
Bizi tohumda dışarıya bağımlı hale getirdiler. Ne gereği var ya? Bende bin çeşit vardı. Niye beni öldürdün? Niye beni dışarıya bağımlı hale getirdin? Benim senelerdir tartıştığım konu bu.
Evet, tohum meselesi doğru mu? Dışarıya bağımlı hale geldiğimiz konusu.
Bir de bir daha ekemiyorsun yani, öyle tohum.
Bu önceden tabii ki bunun önlemi alınsaydı Türkiye'de bu konuda aciz kalmazdı.
Evet.
Şu anda bize yasak getiriliyorsa eskiye dönemeyeceğimiz gerçeğidir. Yurt dışındaki ülkelere bağımlı olacağız. Ve yani Türkiye'de bu denetim getirilirse buna biz de gerekeni yapamayacağız ve daha da bağımlı hale geleceğiz.
Sizce ne yapılmalı?
Bizce tabii ki denetimi yapılmalı ama bunun zararı ziyanı iki türlüsü var. Bunun denetimi yapılmalı. Daha çok satış amaçlı değil de daha iyi bir üretim için yapılanlara karşı çıkılmamalı. Destek verilmeli bence.
Biz kendi özümüzde bu işi artık dışarıya bağımlı hale gelmişiz ama <clears throat> hala da bazı şeyleri çalışarak kendimiz tohumumuzu geliştirerek bir şeyler yapabiliriz. Ama karşımızdaki firmalar dünyanın üst düzey zengin ülkelerinin firmaları Aliciğim. Ve arada duygusal bağlantılar olursa
Duygusal.
beni idare edenler veya bu işte etkili olanlar bizim saplanıyoruz ters yerlere, ondan oluyor hikaye. Yoksa bizim daha hala bunlara bağımlı olmadan kurtulup kendimizi kurtarma şansımız var. Hala var.
Evet.
Ama biz hala da bayılıyoruz kolay işi yapmaya, adamların boyunduruğu altına girmeye. Ama dediğim gibi çok da büyük paralar oynuyor bu işlerde.
Evet. Osman Hocam.
Efendim şimdi Türkiye 12 Aralık 1999'dan bu yana düşük kur yüksek faiz sistemiyle ekonomik yönden yönetiliyor.
Kurlar ne kadar düşük olursa ithal malları Türk tüketicisine o kadar ucuza geliyor. Onun için 12 Aralık 1999'dan bugüne kadar Türkiye bir ithal malları cenneti haline gelmiştir. Batılı ülkeler, gelişmiş ülkeler, teknolojileri yüksek, finans güçleri yüksek, teknolojik bilgi seviyeleri yüksek, üretimleri fazla. Ürettikleri fazlayı ne yapacaklar? Ya atacaklar ya satacaklar. Atmak mı iyi, satmak mı iyi? Hiç kuşkusuz satmak iyi. Atsalar kendi ülkelerinde bir de bir yığın çevre maliyetleriyle karşı karşıya kalacaklar. Onun için Türkiye düşük kur yüksek faiz uygularsa atacakları malları bir güzel bize satarlar ve satmaya başladılar. Dedik ki bizde para yok. O zaman dediler ki vadeli alın. Vadeli almaya başladık. Ama bu vadenin sonunda da dünyanın en yüksek faizini ödeyen ülke konumuna geldik. Süpermarketler, bu alışveriş merkezleri hüdayi nabit olarak yerden fışkırmadı. Buralarda yapılan satışların %70'inden fazlası ithal malı. Kuru fasulye ithal. Oraya kadar gelmiş. Yani bizim milli yiyeceğimiz kuru fasulye. Muzundan, elmasından, narından her şey ithal. Niye? Türkiye'deki tarım sektörü düşük kur sebebiyle ithal mallarla rekabet edemiyor. Yozgat'ta şeker pancarı üretimi çok yoğundu ama siz şekeri Brezilya'dan ithal ediyorsunuz. Uruguay'dan pirinç getiriyorsunuz, çeltik getiriyorsunuz. Sebep düşük kur, yüksek faiz modelidir. Ve bu modelin sonucudur Türkiye'de 18 milyon insanın bekar kalması, genç insanın. 13 milyon insanın işsiz kalması bu modelin sonucudur. Ve bu model Türkiye'ye giydirilmiş bir deli gömleğidir.
Bir dakika, bekar kalması mı, işsiz kalması mı?
Evet, 18 milyon genç bekar. Allah Allah diyor gençlerimiz. Para yok, pul yok, iş yok.
İşsiz olduğu için bekar.
Genç adam istiyor tabii, fizik olarak da, duygusal olarak da ihtiyaçları var. 18 milyon genç bekar, evlenme çağını geçmiş. 13 milyon insan da işsiz. Bu düşük kur, yüksek faiz modelinin bir sonucudur. Türkiye bu deli gömleğini çıkartmak mecburiyetindedir.
Peki, eksik nedir Zekeriya Hocam?
Ve bunun sonucunda 600 milyar dolar borç, tamamlayayım, 600 milyar dolar borç, özel sektörün toplam borç iç ve dış, özel sektörün dış borcu 200 ile 250 milyar dolar arasında.
Şu, bir saniye hocam, devam edersin. Devam edersin.
Düşünebiliyor musunuz? Özel sektörde bu dolar borcu, kurlarda 10 liralık yükselme onlara ne biçim masraf getirecek? 20 liralık yükselme ne biçim masraf gelecek?
Peki, Zekeriya hocam bir eksik var dedi.
Onun için <clears throat> bu sistemi kim savunuyorsa onlar iktidardır ve üçkağıt ekonomisi iktidardadır.
Zekeriya hocam bir saniye. Peki, Osman hocam. Osman hocam bir saniye. Zekeriya hocam bir eksik var dedi.
<clears throat> Gençlerimiz evlenemiyor. Parasız, yoksul evlenemiyor. Evlenemeyen her gencin karşısında bir kızımız evde bekliyor. Dolayısıyla genç kızlarımız, genç delikanlılarımız hocamın arz ettiği gibi efendim bekar olaraktan yaşıyorlar ve bunların dertlerini, bunların ızdıraplarını duyan da kimse yoktur. Zekeriya Beyaz yıllardan beri bir aile bakanlığı kurulmasını istiyor fakat bir türlü mümkün olmuyor. Bu işin bir tarafı, arz edeceğim.
Aile Bakanlığı ne yapacak?
İkinci
Kızlara erkek, erkeklere kız bulur.
tarafı ise kurulu aileler yıkılıyor. Hızla boşanmalar artmış durumda. Dolayısıyla maalesef aileler iktisadi sıkıntılar nedeniyle huzursuzluğa maruz kalıyor ve sonradan boşanmaya doğru gidiyor. Aile Bakanlığı şunu yapacak. Gençlerimizin evlenmesinden tutunuz, ailenin mutlu yaşaması için ne lazımsa onları yapmalı, onların üzerine araştırma yapmalı ve de bütçe koymalı bu iş için. Bütçe koymalı. Faizsiz krediler asıl evlenmeler için verilmeli. Yeni evleneceklere ev hazırlanması lazım ekonomik şekilde. Adam boyu buzdolabına gerek yok. Daha ekonomik küçük buzdolapları yapılmalı yeni evlenecekler için. Böyle yeni bir siyaset başlatılmalı. Burada çok büyük bir ızdırap var. Burada çok büyük bir acı var ve de ikinci acının bir başka yönü öbür ailelerin yıkılması şeklinde sonuç veriyor. Onun için Sayın Hocamın dediğine aynen katılıyorum. Sadece yıkılan ailelerde ona eklemek istiyorum. Hükümetin, devletin bir aile bakanlığıyla bu işe el koyması gerekir.
Evet, Erman Hoca toplumun nabzını çok iyi tutan gerçekten spor yazarları, futbol yorumcularından biri, kendi alanı dışında pek çok konuyla ilgili. Bu konuda da yani Türkiye'de hem evlenmeler, boşanmalar, bütün bunların ekonomiyle ilişkileri gerçekten sadece ekonomiyle mi ilgili evliliklerin azalması ya da boşanmaların artması, başka sorunlar da var mı?
Hayır değil. Ona inanmıyorum.
İnanmıyorsunuz.
Şunu görüyorum. Ayakları üzerinde durabilen, kendi hayatını idame ettirebilen, kimseye ihtiyacı olmayan bayanlar evlilik konusunda artık eskisi gibi düşünmüyorlar. Yani
Bir de kocaya bakacak yani.
yok illa bakacak değil. Ayakları üzerine duran bayan evlilik ihtiyacını çok fazla hissetmiyor. Eğer çocuk istiyorsa hissediyor. Çocuk hissetmezse Evlenip ne yapacağım diyor. Kendi hayatımı nasıl olsa ekonomik olarak bağımlılığını kazanan. Ama ekonomik olarak bağımlılığını kazanmayan bayanların geneli zaten evlenip, bunun en basit misali işte İtalya Cumhurbaşkanı söyledi. Zengin bir adam alın kurtar kendini dedi kıza, bir bayana kendisini protesto eden. Olayın şekli ekonomik ama bence öteki boyutlara bak lazım.
Öteki boyutu da var. Peki. Sorusu olan buyur. Hemen.